Şey ne durumdayız?
İnönü Üniversitesi Malatya Teknokent'te yürütülen TÜBİTAK destekli proje, Türkiye'de bir ilke imza attı. Gıda analiz laboratuvarlarında küf ve mantarların oluşturduğu zehirli bileşikleri belirlemede kullanılan analitik maddeler artık yerli üretimle sağlanacak. Proje İnönü Üniversitesi Gıda Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Murat Yılmaztekin ve ekibi tarafından geliştirildi. Ürün için Türk Patent ve Marka Kurumu'ndan patent alındı.
Aflatoksin standartlarını laboratuvar ölçeğinde başarılı bir şekilde üretip kullanıma hazır hale getirdik. Sertifikasyon aşamalarından sonra piyasaya sürmeyi planlıyoruz.
Ürün yüksek saflıkta üretildi ve kullanıma hazır hale getirildi. Sertifikasyon süreci tamamlandığında Türkiye'nin tamamının ihtiyacını karşılayacak kapasiteye sahip olacak.
Ülkemizde bu alanda geliştirilen ilk e, özgün üretim teknolojilerinden birini temsil ediyor.